Sen de bir Dungeon Master olabilirsin. Eğer Dungeon Master'sanız ve Dungeon Master's Guide'ı okumadıysanız ben sizin bugün ele alacağım kitapların arasında üç adet kitap var. Player's Handbook, Xanathar's Guide to Everything, Dungeon Master's Guide. Ama eğer böyle efendiler, sultanlar gibi yaşamak istiyorsam da şu kadar e, harcama yapabilirim. Quest alan bir maceracıyken Quest Giver'a dönmenize yardımcı olacak çok güzel bir özellik. Cebinizde para olduğu sürece olur yani. Para mutluluk diye düşünüyorum. İlk defa Xanathar's Guide to Everything'i okuduğum zaman bu ne ya olmuştum. Yani etkisi şu olacaktır. Sabah kalkınca boynun tutuk bir şekilde bütün gün gezersin böyle. <laughs> bir, bir, ne- bir, bir şey netleştirmek istiyorum. Fight or flight, yani delikanlılığın yüzde doksanı kaçmakla geçer bölümündeyiz, başlığının altındaysa. Şunu düşünen oyuncular olur büyük ihtimalle. Ulan ben niye tuzak kullanmıyorum? Sürekli körü körüne e, bodozlama dalıyorum düşmana. Tanrılardan, inanç sisteminden, ölümlerin tanrılarla olan ilişkilerinden gelip bana danışmak <laughs> gerekiyor. Oyuncu eksikliklerin kokusunu alır. Ha bak şurayı unutmuştun. Bak aa, burası çok mantıksız, çok dengesiz. Burada loncalar var mı? Bir oluşum var mı? Vergi sisteminin nasıl olması gerekiyor mesela? Bu vergiyi kim topluyor? Gökten zembille inmiş olan